Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümmani Kaplan. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Çünkü benim için gerçekten çok önemli. Benim kanalım daha çok küçük bir kanal ve yükselmeyi gerçekten canı gönülden istiyorum. O yüzden önemli. Bugünkü konumuz ne? Benim videomdaki gene çeyiz üzerine tabii ki de. Çünkü çeyiz en önemli şey şu an benim hayatımda. Kargom gelecekti. Dünkü videomda size söylemiştim. Fakat size kargoya giderken ben video çekemedim. Çünkü iş yerinden 5 dakikalık izin aldım. İş yerimize çok yakın kargo. İzin alıp bir koşu gidip geldim hemen. O esnada telefonum da zaten dükkandaydı. Çekmeyi unuttum. Oradayken aklıma geldi ama telefon yanımda olmadığı için fırsatım olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi işten daha yeni geldim ve işten gelirken yoldayken biliyorsunuz ki kendi arabamla gidip geliyorum. O yüzden herhangi bir yere uğrayacağım zaman problem yaşamıyorum. BİM'e uğramak istedim. BİM'de de bir aktüel ürün bölümüne bakmak istedim. Tabii BİM'e girdim ama böyle herkes maskeli. Tabii ben de eldiven takıyorum normal hayatta ama maske ara ara takıyorum. Çalıştığım iş yerinde falan takabiliyorum ama sosyal hayata geçtiğim zaman eve gelirken falan takmıyorum. Çok konuştum galiba. Herkes böyle beyaz maskeyle o kadar kötü oluyor ki insan kendini kötü hissediyor. İnşallah memleket olarak, dünya olarak bu mikroptan bir an önce kurtuluruz arkadaşlar. Başta bunu belirtmek istedim. Her neyse, şimdi BİM'den de birkaç parça bir şeyler aldım. Size onları da göstereceğim. Daha doğrusu bir parça bir şey aldım ama kendime de bir parça bir şey aldım. O yüzden şimdi onu göstereceğim. Sonra hep birlikte kargom açacağız. Bakalım içinde ney var. Instagram adresi uygun VIP arkadaşlar. Şimdi ben açacağım. İlk defa sipariş verdim o siteden. İnşallah güvenilir bir yerdir. Çünkü sayfasında görüp de beğendiğim birçok ürün daha var. Eğer istediğim gibi ise devamını mutlaka alacağım. Öncelikle BİM'den ne aldım? Tadadadam. Colgate diş macunu. Diş macunum çok az kaldı. İki defa falan daha kullanabilirim. Sonra yoktu. O yüzden diş macunumun devamını aldım arkadaşlar. Sonra yine çeyizlik. Bence bunu çok beğeneceksiniz. Çünkü ben bayılarak aldım. Bunu başka yerlerde de gördüm. Fiyatı bayağı bir pahalıydı. Ama ben bu şekilde set daha ilk defa gördüm ve görür görmez aldım. Ve şu şekilde. Arkadaşlar silikonları görüyor musunuz? 4 tane bambu silikon karıştırıcı böyle teflon tencerelerde ve tavalarda, granitlerde yani kullanabileceğimiz kaşık mesela. Yanında da bambu olarak kaç tane varmış bunda ya? Ha, 12 parça mutfak seti diyor. Bu bambu mutfak seti, şu şekilde göstereyim size.
Tam net göründü mü bilmiyorum. İçi dop dolu arkadaşlar. Ve o kadar hoşuna gidiyor ki. Şu ne işe yarıyor? Gerçi bunu bilmiyorum. Bileniniz varsa bana söyleyebilir. Bu ortasındaki ne işe yarıyor? Bu delik, onu da bildiğim yok. Ama yine de aldım çünkü şu kaşıklara aşık oldum ben. Fiyatı 49.90'da arkadaşlar ve BİM'de hala ama hala var. Almak isteyenler, benim gibi çeyiz düzen arkadaşlarımız mutlaka çeyizinde bir tane böyle sete yer ayırsın. Gerçekten çok kullanışlı olacağına inanıyorum. Severek de kullanacağım. Şimdi bunu kenara attım. Bu da çeyizime bir parça daha eklemiş oldum. Şimdi kargomu size şu şekilde göstereyim. Şöyle. Üzerine de yazmışlar kırılabilir dikkat diye. Şimdi sizle birlikte, ay tripodum sallandı. Onu açacağız. Makasımı da getirmiştim. Şimdi açalım. Böyle şu patlayan poşet var ya, ondan arkadaşlar çok hoşuma gidiyor benim. En son videodan sonra bununla biraz stres atmayı düşünüyorum. Şimdi hep birlikte açalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah verdiğim paraya değmiştir. 200 TL verdim. Ay, bayağı bir sarıp sarmalamışlar. Ben bunu nasıl açacağım? Evet. Tamamını çıkartmam gerekiyor. İnşallah beklediğim gibidir. Ay, bir sürü de sarıp sarmalamışlar. Evet. Aman Allah'ım. Açarken de siz sıkılıyor olabilirsiniz. O yüzden hemen şu şekilde parçalayacağım. Ay, sinirimden öldüm. Evet. Bu ne? Bunu nasıl yapmışlar böyle Allah aşkına ya? Ama gerçekten helal olsun. Eğer ürün istediğim gibi geldi, kargosundan belli yani. Nasıl sarıp sarmalamışlar. Ay. Evet. Ay. Şunu şöyle atalım. Ve istediğim kirli sepet arkadaşlar. Resimde gördüğüm gibi, fakat içini açacağım şimdi. Çünkü sadece bu değildi gördüğüm ve istediklerim. Şimdi belki hani çeyizin için daha güzelini alabilirdim falan diyen arkadaşlar olabilir. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Daha güzelini de ileriki zamanlarda alacağım. Şimdilik böyle bir şey almak gereksiniminde bulundum. Böyle açılıyor.
Bu da neymiş? Ha, dolap düzenleyici galiba arkadaşlar. Bu nasıl kullanılacak bilmiyorum. Bana kargoyu yollayan abla demişti ki kargoyu verdiğimde sana bir de ben kendim hediye yollayacağım dedi. Çeyiz düzdüğüm için. Bana böyle bir hediye yollamış abla arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Buzdolabı, mutfak dolabı diyor. Düzenleyici bir şey düzenliyormuşsun ama bunu açacağım, bir deneyeceğim. Neymiş bakacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle açtım. <gasps> Ay. Evet. Bu plastikmiş. Tam istediğim gibi değil bu kaşık ama fırça ve tekrar spatula ve bir küçük kaşık var arkadaşlar. Şöyle. Bu da plastik yani silikon. Şunun şurası silikon. Neydi bunun adı ya? Spatula'nın, ama geri tarafı plastik, yani eriyebilir. Tam resimde gördüğüm gibi gerçekten istediğim gibi geldi. Hakkını yiyemem. Ve yine bambu kaşık. Böyle ben bu kargoyu verdikten sonra, yani ben bu takımımı bugün aldım. Bunu verdikten sonra almış oldum yani. Olsun, mutlaka ki gene de kullanacağım. Evimde fazla fazla bulunsun. Böyle yanında çöp kovaları var arkadaşlar. Mutfak için. Tuvalet fırçalığı falan var. Hepsi bunun içerisinde. Şöyle. Ve şöyle bir kirli sepeti. Tekrar. Bunların hepsini tekrar paketleyeceğim şimdi. Bir de şey istemiştim. Servis tabağı arkadaşlar. Pasta falan için. Bakalım o da istediğim gibi. Kutusu bu şekilde. Altılı istemiştim. Evet. Bunu açmam gerekiyor. Bir tane açacağım. Çünkü istediğim gibi geldiğinden emin olmam gerekiyor. Ve evet. İnşallah bugün çıkaracağım. Evet. La Viva'ymış arkadaşlar markası. Made in Turkey diyor. İstediğim tatlı tabakları da bunlar. Sizce güzel mi arkadaşlar? Çıkan bir desen değil, kendinden desenli. Yani böyle elinize putur putur gelen bir modeli var. Şöyle yakından. Markası da şöyle La Viva. Ben gerçekten beğendim. Siparişlerimin devamını vereceğim arkadaşlar. Eğer bu gelen ürünler hoşunuza gittiyse Uygun VIP'ten sipariş verebilirsiniz. Instagram adresi. Sadece bunlar yok. Böyle akla gelebilecek çok güzel şeyler var. 400 TL'ye 4 takım Ne diyorlar ona? Teflon tencere takımları falan var. Granit yani. Çok güzel ürünler var. Oradan takip edip bakabilirsiniz. Benim kargom çok sağlam bir şekilde gördüğünüz 2 saattir açacağım diye uğraşıyorum. Bayağı bir zorlukla açtım. Eline emeğine sağlık kargomu yollayan ablanın. Aldığı para helali hoş olsun. Çok beğendim. Siparişlerimin devamını mutlaka ki vereceğim. Çünkü her şeyi çok beğendim. Şunu nasıl kullanacağım onu bilemedim. Çok amaçlı organizer diyor. Bunu bilemedim. İnternetten araştırıp kurmam gerekiyor arkadaşlar. Neyse, ben buraları videomdan sonra toparlarım. Şimdi dağılsın, problem yok. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Benim göstereceklerim bunlardı. Tabii çeyizime gene bugün bir şeyler daha katabildim çok şükür. Çünkü düğünümüze biraz var ama tabii o zamana bu problemler inşallah kalkar. Çünkü ortalık bayağı bir karışık. İnşallah her yer normale döner de düğünümüz geç olsa da olur. Bunlar da arkadaşlar, kanalıma abone olup beni videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.